Buna bağlı olarak bizim işte hastadan işte maksimum beş litre alınır, işte şu kadar alınır. Bu tamamıyla liposuction'da kilo verilir mi ve ne kadar yağ alınır? Şimdi liposuction aslında vücut şekillendirme aracı. Yani liposuction'da kilo verilmez. Bizim amacımız sizi liposuction yaparak, yani bölgesel yağlanmalarınızı azaltarak sizin vücudunuza daha iyi bir şekil kazandırmak. Bizim amacımız işte liposuction yaparak size kilo verdirmek değil. Liposuction'da ne kadar yağ alınıra gelirsek, şimdi burada kişinin sağlık kriterleri çok önemli, yaşı çok önemli. Eğer diyabet gibi, işte kalp problemleri gibi durumları varsa biz bunu sınırlı bir liposuction yapabiliriz. Eğer böyle kronik rahatsızlıkları yoksa, yani uzun süreli rahatsızlıkları yoksa, ilaç kullanmıyorsa, daha genç hastaysa bu limiti biz yükseltebiliriz. Yani yağ limitini yükseltebiliriz. Buna bağlı olarak bizim işte hastadan işte maksimum beş litre alınır, işte şu kadar alınır. Bu tamamıyla hastanın, bir daha tekrarlayayım, yaşına, boyuna, kilosuna, ek hastalığı var mı yok mu ona, hangi bölgede ne kadar yağ var o da önemli. Çünkü bazı bölgelerden çok fazla yağ alırsanız o bölgede çok fazla çökme ya da sarkmalar olabilir. Mesela bunlar uyluklar olabilir, uyluk bölgesi, bacaklar yani üst bacak bölgesi. O yüzden tüm bunlara bağlı olarak biz hastanın durumuna göre yağ alımına karar veriyoruz. Yani böyle bir şey yok, reçete yok. Bir hastadan beş litre alınır, bir hastadan üç litre alınır. Bu yanlış. Hastaya göre bu yağ miktarı belirlenir.